Bir daha.
Biz hayvanlarımızı burada otlatıyoruz. E, burada daha önce böyle bir şey yoktu yani. Şimdi bak hep buralar açılma yapmış yani. üç santim, beş santim, bazı yerlerde on beş yirmi santim var bak. Burası aşağı doğru akıyor yani. Kayma yapıyor yani.
Dağ deprem oldukça aşağı doğru,
Aşağı doğru kayıyor.
bu sizi korkutuyor mu?
Korkutmaz mı? Belki bu altımızda bizim hemen hemen hayvan kışlarımız burada. Belki hepsi bu hayvan kışlarının üzerinde inecek yani. Diyorum ben. Biz köylü olarak hayvancılık yapıyoruz. Çok şiddetli oldu. Belki biz yani yakın olduğu için mi? Hani beş nokta falan diyorlar ya, biz de daha fazla belki de.
Bu kayalar daha önce yıkılmış mıydı?
Bu kayalar, ben mesela kırk iki yaşındayım. Hiç böyle bir tane kayanın düştüğünü bilmiyorum yani. İlk defa görüyoruz yani. Belki yıllardır yani mesela biz hayvancılıkla uğraşıyoruz. E, bu, bu kışlayı bizim babamız yapmış. Hiç böyle bir şey olmamıştı yani.
Çok bayağı etkilendi mi? Bayağı sert miydi deprem?
Çok sertti deprem. Depremden önce hiç böyle bir şey yoktu yani. Ama şimdi yavaş yavaş yukarıdan aşağıya geliyor yani taşlar. Nereye kadar gelecek biz de bilmiyoruz yani.
Ben dedim ev yıkıldı zannettim. Meğer evde kayalar yıkılıyormuştum. Yaklaşık bu görmüş olduğunuz taş yirmi metre falan sürüklenmiş yani.
Çok korktunuz mu deprem?
Çok korktuk evet. Bizde binalar yerle bir oldu. Ama kayalar şey yapmış. Evlerde de yeni hasarlar oluşturdu yani. Çatlaklar, evlerin içine giremiyoruz.
Daha önce dağdan böyle büyük kayalar kaymış mıydı?
Yok, daha önce hiç böyle bir büyük kayalar kaymamıştı.
E nasıl gördünüz kayaların kaydığını?
Aşağıdan köy kahvesinin önünde oturuyorduk. Hep beraber evlere koşmaya başladı. Hangi ev yıkıldı diye. Sonra baktık kayalar yıkılmış. Dışarıda da çocuk.